Yeni bir günden herkese merhabalar. Kanalıma hoşgeldiniz. Arkadaşlarım bendeydi. 3 tane arkadaşım bendeydi. Sabah kahvaltı yaptık. Dün gece bende kaldılar. Sabah kahvaltı yaptık. 2 tanesi gitti. Ama bugün Esra bende yine. Bugün saçlarımı toplayayım dedim ama arkadaşlar lohusalıktan beri yeni saçlarım çıktığı için şuramdan çıkanlar, şuramdan çıkanlar ne olursa olsun kurtulamıyorum. O yüzden yapacak bir şey yok. Esra şu anda Kıvancı uyutmaya çalışıyor içeride. Aslında çok uykusu var ama uyuyacak mı bilmiyorum. Sevgili eşim, ay Onur, senin saçların şurası çok açılmış arkası, biliyor musun? Saç ektirelim sana. Sen artık bir suçlusun. Kazaya sebebiyet veriyorsun. Çok tehlikeli aslında. Konuştuğumuza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hani biz şaka yapıyoruz falan, işte ne bileyim ironi yapıyorsun ama kime yapıyorsun? Yani ders alırken üniversitede hocamız demişti ki internette yaptığınız haberlerde, işte medyada olan haberlerde, internette olan haberlerde bir aptala anlatır gibi haberlerinizi yazmalısınız diyordu. O zaman kızmıştım hocama, yani ne demek istiyor, yani insanlar anlamayacak mı? Ama insanlar ironiyi bile anlamayabiliyorlar. Yazmak için neden olsun onlara. Biz ne yaptık? Ha bak, kızlar Kıvanç'a hediye almışlar. Tabii şunun bir parçası şu anda yerde ama Yasemin böyle bir hediye almış. Sevdi Kıvanç ama onları ilk gördüğünde gitmek istemedi. İnsanları artık yabancılıyor. Tanıyorsa gidiyor. Mesela Esra'ya gitti çünkü bir 10 gün önce görmüştü Esra'yı. Ama Yasemin'i epeydir görmüyordu. Bir yabancıladı onu önce. Beyza da ona ayakkabı almış. Onu da gösteririm size. O da çok güzel ama biraz büyük almış. Hızlı büyüyor çünkü ayak numaraları. Onu da çok beğendim. Teşekkür ederiz kızlar buradan da. Ne yemek yapacağımızı bilmiyorum. Bugün çok kasvetli, boş bir gün olarak geçiyor yani. Zaten geç uyandık ahali olarak. İşte kahvaltıdır, masayı topla, işte bulaşıkları düzenle falan filan derken saat akşamüstü oldu. Evet, Kıvanç uyudu.
Esra geliyor, kameradan <laughs> gördüm uyutmuş. Ben kahvemizi yaptım. Biraz oturup çalışacağız. Bilgisayarda bakılması gerekenler, aranması gerekenler var. Onları halledeceğiz şimdi biz. Ne kahve yapmışım be. Makinayla yaptım ama kendim yapmışım gibi hava atayım. Hadi gel. Artık biraz biraz burada oynatıyorum onu da. Odasına alışsın diye. Bu arada şu odasına bir korniş sipariş ettik. O geldi. Onur onu takacak. Sonra perde alacağım. Hiçbir şekilde ışık geçirmeyen perdeler var ya, onlardan almayı düşünüyorum. Şu koliyle de bir gün ses çıkarttık. Hani böyle pat pat vurduk. O çok dikkatini çekti. O yüzden koli odamızda duruyor birkaç gündür. Büyüdü yani teyzeleri bu çocuk. Benim çocuğum büyüdü teyzeleri. Siz onu izlerken o büyüdü burada. Şunu göstereyim. Arkadaşımın annesi örmüş. Bu yeleği Beyza'nın annesi, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Gerçekten çok beğendim. Beyza yine ayakkabı almış Kıvanç'a. Çok küçük almamış. 25 numara almış. Yani şu anda giymeyecek. Daha büyük. En mantıklısı açıkçası ben küçükken bu aldığımız minicik minicik şeylerin çok kullanılamadığını düşünenlerdenim. Yani normalde çocuklar şu süpürgeden korkuyorlar genelde. Bizimki üstüne çıkıp onu tamir etmeye çalışıyor. Oğlum o zaten sağlam. Şunu kendi haline bırak. Canı olsa canından bezerdi ya. Babasıyla bir dışarı çıkıp geldi demin. Size yemin ediyorum montunu giydirdim. Suratıma bile bakmadı. Ya bay bay bile demeden gitti. Tekrar merhabalar. Kıvanç çığlık atmaya başladı. Birazcık sesini kısabilirsiniz. <laughs> Telefonunuzun ya da bilgisayarınızın. Şu anda normal bu çığlıklar ama arkadaşlar bir çığlık atıyor. Kulaklarımız çınlıyor yani. Ve işte birazcık internette araştırdım ettim. Bu tarz bağırmalar ya işte konuşmadan önce ya da yürümeye başlamadan önce olabiliyormuş. Yani büyük bir değişiklik olmadan önce sesini de fark ettiği için ve üstüne gitmemek, oralı olmamak gerekiyormuş aslında. Ama öyle bir çığlık atıyor ki ve bazen gecenin yarısında atıyor. Evet, senden bahsediyorum ama yani sakin kalmaya çalışıyorum bu konuda, kulaklarım çınlıyor yani. İnanın bu bile fazla bir çığlık değildi.
Ne oldu? Evet, başlıyorum. Sanki size nasıl çığlık attığını söylemek istercesine. Neler oluyor? Neden, ne oldu? İyi misin? Evet, ne oldu?
Kaptan ikizkenar yamuk. Neredesin?
Yalnız bu vlog bir Kıvanç vlogu oldu yani. Evet, bu şekilde bütün gün ve bütün gece çığlık attığı oluyor. Saygı duyuyoruz tabii ki de bu kararına. Yani şimdilik saygı duyuyorum arkadaşlar. Ama aklı bir iyice kesmeye başladığında <laughs> çok marjinal bir anne olmayabilirim, haberiniz olsun. Ali Asım, eğer bu videoyu izlersen halacığım, annen seni babaannene bırakıp bize geldi.
Evet Ali Asım, annen geldi.
<laughs> Yasemin nereden bilecek benim şu saniyede bunu söyleyeceğimi? Halacığım, bu ara pandemiden dolayı seni bırakarak birkaç yere gitmiş olması muhtemel. En sonunda seni yine bırakarak bize geldi. Kıvanç'a oyuncak getirdi. Bizde kaldı Beyza ile birlikte. Buraları belki dinleyemeyebilirsin. Çünkü annen benim bu söylediğim cümleyi duyunca evde büyük bir kavga çıkmış olabilir şu anda annenle senin aranda.
Şu an buradan mutlu olacak, görüyor musun?
Ama bunu hak ediyorsun Ali Asım. Sen 5 yaşındasın ve annene, anne şu taraftan git, kızlar annem olduğunu zannetmesin demişsin.
Ha, gördün mü? Akraba, akbaba işte.
Bu çocuk ne zaman kendi yemek yiyecek? Ne zaman yatağına yatıp uyuyacak? Kendi ama.
Merve, Merve Kıvanç'a bak.
Nereye gidiyorsun sen yine? Günaydın. Kıvanç babaannesine gidiyor. Neden ağlıyorsun? Kıvanç babaannesine gidiyor. Ben de işlerimi yapacağım. Değil mi anneciğim? Bay bay yap bir kere. Bay bay. Bay bay. Bir kere bay bay yapar mısın? Hadi bir kere bay bay yap. Bay bay. Evet, yani birazcık yapıyoruz. Herkese günaydın. Yeni bir günden. Bugün Kıvanç babaannesine gidiyor. Ben de işlerime bakacağım. Akşam gelecek. Babasını bekliyoruz. Hazırlandık. O gitsin, ben bir kahvaltı falan yapacağım. Bay bay. Herkese bay bay. Evet, şimdi yatak örtüsü değişecek. Ama hemen sermeyeceğim. Birazcık böyle kalsın. Tozunu falan aldım mobilyasının. Burası böyle beklesin. Yorganlar da burada. Size parça parça gösteriyorum ama burada tamamdır. Zaten artık biliyorsunuz ki şu halıyı süpürmek işkence. Diğer taraflara hemen. Artık eriyor ama Burada epey kar yağdı. Şurası okul arkadaşlar. Kıvanç doğmadan önce diyordum ki işte sabah başlıyor zil çalmaya, nasıl olacak? İşte uyanacak daha ilk doğduğu zamanlarda falan o sesten rahatsız olacak. Çünkü zil sesi de hani uzun sürüyor. Ama işte ağzımızdan çıkan şeye dikkat etmek gerekiyor. Hiç duymadı o sesi pandemiden dolayı çünkü kapalı. Çocuklar yok. Keşke çocuklar burada olsa, bağırsalardı da zil çalsaydı da alışırdı yani o sese de kısa bir sürede. Onlar gelmeden ben yemeklerimi yapıyorum. Ne yapıyorum? Şimdi burada soğanlı kıymalı bir sos hazırlıyorum. Bayatlamış ekmeklerim vardı. Onları böyle fırınlıyorum. Üzerine bu kıymalı sosumu dökeceğim. Salçalı kıymalı bir sos. Onun üzerine de yoğurt sarımsaklı. İsmi papara bunun. Ben çok seviyorum. Annem yapardı bunu. Böyle ekmekler işte bayatladığında değerlendirmek için yapardı. Ondan yapıyorum bugün. Bir de tabii ki de komposto. Çünkü annem benim bu kompostoluklarımı hazırladı ve buzluğumda var artık. Onları yapıyoruz ve kola gibi şeyleri içmemek için bunlardan yapıyorum ama Onur bir kola aşığı. Eminim ki çok ses gelmiştir size. İnşallah duyabilmişsinizdir. Başka da bir şey yapmayacağım bugün. Aslında Onur poğaça istemişti ama yaş maya yok. Şimdi ona söyleyeceğim. Gelirken alırsa akşam yaparım onun poğaçasında. Biz de 2 gün böyle geçiyor. Hava çok soğuk. Allah dışarıda olanlara yardım etsin. Hayvanlara yardım etsin. Hele kar yağdığında çok üzüldüm gerçekten. Özellikle sokak hayvanları burada var. Köpekler çok var. Onlar için de çok üzüldüm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize lütfen iyi bakın. Haftaya yeni vlogda görüşmek üzere. Lütfen buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu likelamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.